Üçüncü Bölüm on dördüncü Kısım Muhabbet. Bil ki muhabbetin hakikati, sevenin nezdinde o şey güzel olduğu için tabiatın ona meyletmesidir. Kul kalbini nefsin kötü huylarından temizlemedikçe Rabbinin hakiki muhabbetine ulaşamaz. Çünkü muhabbet yakıcı bir sıfattır. Muhabbetin alameti, dünya ve ahiretin bütün arzularından sıyrılmaktır. Allah'ın kulunu sevmesinin alameti, kulun Allah'ı sevmesidir. Allah Teala'nın kuluna muhabbetinin anlamı, ona özel nimet vermeyi irade etmesi, kendine yaklaştırmak suretiyle ona ihsanda bulunması, ona güzel haller ve yüce makamlar bahşetmesidir. Allah Teala'nın iradesi tek bir sıfattır. Ancak bu sıfat taalluk ettiği şeylere göre farklı isimler alır. Eğer umumi nimetlere taalluk ederse ona rahmet denir. Şayet özel nimetlere taalluk ederse ona muhabbet denir. Bil ki muhabbet ehli üç kısımdır: Avam, havas ve havasül havas. Her kim Allah Teala'ya ulaşmayı arzularsa her şey ona iştiyak duyar. Alimler Allah'ı ve Resulünü sevmenin herkese farz-ı ayn olduğu hususunda ittifak etmişlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala bir kulu sevdiği zaman Cebrail'i çağırır ve ben falanca kulumu seviyorum, onu sen de sev buyurur. Cebrail de o kulu sever. Sonra gök ehline seslenerek haberiniz olsun, Allah falanca kulu seviyor, onu siz de sevin der. Onu gök ehli de sever. Sonra o kul için yeryüzünde kabul konur. Nakledildiğine göre Allah Teala Hazreti İsa Aleyhisselam'a şöyle vahyetmiştir. Ben bir kulumun kalbine baktığımda onda dünyaya ait bir sevgi bulmazsam onu kendi sevgimle doldururum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ı sevmenin alameti onun zikrini sevmektir. Muhabbet hakkında büyük zatların sözleri. Kulun Allah'ı sevmesi, onu yüceltmesi, onun rızasını nefsinin arzularına tercih etmesi, ondan ayrı kalmaya sabretmemesi, kalbiyle sürekli onu zikrederek bir huzur ve sükunet bulmasıdır. Denilmiştir ki muhabbet, ister farz, ister nafile olsun, ibadetleri hemen yerine getirmek ve günahlardan şiddetle sakınmaktır. Nitekim bunu şu hadis-i şerif desteklemektedir. Bir kulum kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevgili bir şeyle bana yaklaşmamıştır. Kulum bana nafile ibadetleriyle de durmadan yaklaşır. Nihayet onu severim. Bir kere de onu sevdim mi, artık ben o kulumun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum.
Denilmiştir ki muhabbet, sevgiliden gelen cefayla azalmaz, iyilikle artmaz. Muhabbet, kalpte sevgiliden başka ne varsa hepsini yakan bir duygudur. Mücahit rahmetullahi aleyh, Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Nisa suresi dört Taksim otuz altı ayet hakkında ondan başka hiç kimseyi sevmeyin anlamındadır demiştir. Ariflerden biri şöyle demiştir. Allah Teala şöyle buyuruyor. Ey kulum! Her şeyi senin için yarattım. Seni de kendim için yarattım. Sense beni unutup senin için yarattığım şeylerle meşgul oldun. Nimet vereni unutup nimetle meşgul olursan, nimetin şükrünü yerine getirmemiş olursun. Zira seni benden meşgul eden her nimet gerçekte azaptır. Seni benden alıkoyan her ihsan hakikatte musibettir. Özetle muhabbeti iddia etmek çok tehlikelidir. Nitekim Fudayl bin İyaz rahmetullahi aleyh şöyle demiştir. Eğer sana Allah Teala'yı seviyor musun denilirse sus. Çünkü hayır sevmiyorum dersen kafir olursun. Evet seviyorum dersen sıfatın sevenlerin sıfatı değil. Dolayısıyla muhabbeti iddia edip helak olmaktan sakın. Alimlerden biri şöyle demiştir. Cennette marifet ve muhabbet ehlinin nimetinden daha yüce bir nimet yoktur. Cehennemde de marifet ve muhabbeti iddia edip de onları elde edemeyen kişinin azabından daha şiddetli bir azap yoktur.